Yenilik, bir diğer adıyla değişim. Her zaman söylenen şey nedir? Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Tarih değişir, zaman değişir, mekan değişir, insanlar da değişir. Anlık değişimler dahi yaşayabiliriz ki yaşıyoruz da. Her şeyde olduğu gibi işimizde de değişimler yaşanıyor. Yüzyıllar öncesinde olan meslekler örneğin günümüzde artık yoklar. Yerine başkaları da var. Ama biz sabit kalırsak, olduğumuz yerde sayarsak, bir adım ileriye mehteran gibi iki adım geriye gidersek kaybeden oluruz. O yüzden kaybetmemek için, ayakta dik durabilmek için, sağlam kalabilmek için değişime direnmemeliyiz. Aslında kendimizi değiştirebilmeliyiz. Teknoloji bir hayli gelişti. Şimdilerde hepimizin elinde akıllı telefonlar var. Örneğin ben bu videoyu akıllı telefonla çekiyorum. Birçok işi akıllı telefonlarla halledebiliyoruz. Hepiniz fark etmiştir, haber kanalları konuklarını canlı bağlantıyla alıyor. Eskiden stüdyoya getirilen konuklar artık evlerinden, oldukları yerlerden canlı bağlantılarla akıllı telefonlar sayesinde bağlanarak yorumlarını yapıyorlar. Biraz geriye gittiğimizde çok büyük olayların, Allah göstermesin deprem gibi, yangın gibi büyük olaylar olduğunda o şehrin ya da o bölgenin görüntüsü alınırdı haber kanalları için, televizyon kanalları için. Bunun için de yapılması gereken çok basit bir şey vardı. Şurada fotoğrafını gördüğünüz gibi bir helikopter havalanırdı. Orada bir kameraman olurdu ve kamerayla yukarıdan aşağıya doğru ne yapardı? Görüntülerdi. Ve o görüntüler daha sonra da servis edilirdi ve bütün kanallar kullanmaya başlardı. Şimdi ise bu tamamen değişti. Az önce izlediğiniz seyrine doyum olmayan birbirinden güzel, birbirinden enfes görüntüler neyle çekildi biliyor musunuz? İşte bununla. Hepiniz bu cihazın adını biliyorsunuz. Ney? Drone. Artık eskiden helikopterin havalandığı, kameramanın çektiği, o kadar eziyetin çekildiği bir iş sadece ve sadece bu cihazla halledilebiliyor. Çok fazla değil. Bundan on yıl önce ya da on iki on üç yıl önce helikopter havalanıyor. Kameraman görüntüyü çekiyordu. Şimdi ise sadece bir cihaz yerden havalanıyor. İstediğiniz kadar tepeden görüntüyü çekip tekrar olduğu yere iniyor. Ne oldu? on küsür yılda o pilot işinden oldu. O kameraman işinden oldu. O cihazlar artık kullanılmıyor. Onca insanın yaptığı iş artık bir cihaza indirgendi. Neden? Çünkü değişim.
Değişti. Zaman değişti, mekan değişti, makineler değişti, an değişti, her şey değişti, insanlar da değişti. Değişimin üç temel kuralı vardır. bir. Değişime direnemezsiniz. Bir suyun gelişini düşünün. Ne kadar direnmeye çalışırsanız çalışın, o suya direnemezsiniz. Değişime direnilmez. O değişim gelir. iki. Değişim teğet geçilemez. Eğer bir değişim yaşanıyorsa sizin o değişime ayak uydurmanız gerekiyor. Eğer onu teğet geçerseniz bir sonraki değişimi yakalamak için kaçırdığınız değişimi yakalamanız gerekir. Onu yakaladıktan sonra öbürüne geçeyim derken başka bir değişim gelmiş olacak. üç. Hiçbir değişim kalıcı sayılamaz. Unutmayın ki ondan önceki değişti, o da değişecek. Çok basit bir örnek vereyim. Çok önceleri sadece telgraflar vardı. İletişimin en temel araçlarından biriydi telgraf. Sonra telefon icat edildi. Kilometrelerce uzaktaki insanlar konuşabildi. İletişim aracı buydu. Yüzyıllar sonra gelişen teknolojide televizyon icat edildi. Kameralar icat edildi, canlı yayınlar icat edildi ve şu anda akıllı telefonlar var. Arkamda kütüphaneyi görüyorsunuz. Kitapların basım aşamasını düşünelim. İlk başta ne oluyordu? İnsanlar derilere yazıyordu. İnsanlar kemiklere yazıyordu. İnsanlar ağaç kabuklarına, duvarlara yazıyordu. Daha sonra yüzyıllar içerisinde kağıt icat edildi. İnsanlar kağıtlara yazmaya başladı. Kağıtlar tasniflenmeye başladı. Daha sonra yüzyıllar sonra matbaa icat edildi. Matbaanın icat edilmesiyle birlikte artık yazılı basın daha da çok olmaya başladı. Daha çok üretim başladı ve artık günümüze geldiğimizde o üretim ağı telefonlarımıza kadar indi. Artık e-kitaplar var. Oralardan okuyabiliyoruz. O zaman da değişime direnenler oldu, kaybetti. Değişimi teğet geçenler oldu, kaybetti. Değişimi kalıcı görenler oldu, onlar da kaybetti. Eğer on yıl sonra yaptığınız işi kaybetmek istemiyorsanız kendinizi daha çok geliştirmelisiniz. Eğer on yıl sonra daha iyi bir yerde olmak istiyorsanız bugünden temellerini atmak zorundasınız. Eğer siz kendinize yatırım yapıp geliştirmezseniz, siz kendinizi geliştirecek kulvarlar bulmazsanız, içinde olduğunuz kulvarları genişletmezseniz kimse sizi geliştirecek bir şey yapamaz. Eğer bir şey yapacaksanız bunu sizden başkası yapamaz.